Ben sanatımı kısaca rastlantıya ve sezgiye dayandırıyorum. Size kuramsal bir açıklama yapamayacağım sanatımın özü hakkında. Çünkü ben kuramlar üzerine çalışmadım. Beni yönlendiren rastlantı ve sezgi oldu.
Bugün Ankara'da Erimtan Müzesi'nde Melike Abasıyanık'ın sergisindeyiz. Kale Sanat Tasarım Merkezi olarak böyle önemli bir kadın seramik sanatçısının sergisini açmaktan ve sanatseverlerle buluşmak, buluşturmaktan çok mutluluk duyuyoruz. Bugün ilk gösterimi oldu. Gerçekten hem kuratöre hem bize bu kapıları açan Erimtan Müzesi'ne, Nazan Hanım'a, müdürüne ve tabii ki Abasıyanık ailesine çok teşekkür ediyoruz. Seramik sanatına altmış yedi yıllık bir kurum olarak işimizin temelinde de seramik olduğu için her zaman ilgi duyduk ve seramik sanatçılarını desteklemeye ve onları toplumla buluşturmaya gayret ettik. Böyle kıymetli e, Türk seramik sanatçılarının sergilerini açtık, kitaplarını yaptık, belgesellerini yaptık ve e, bu dönem sanatçısı dediğim benim çok kıymetli sanatçılar var. Melike Hanım da onlardan bir tanesi. Buna devam etmek istiyoruz. Özellikle e, bu e, seramik sanatına gönül vermiş ve gerçekten bizi uluslararası e, alanda da temsil etmiş e, ve hani bence ayrışan ve e, seramik sanatının tüm zorluklarına rağmen seramik sanatçısı olmak kolay değil. E, buna E, sebatla e, bu işi yapmaya e, özen göstermiş sanatçılarımızı e, biz hem çok seviyoruz hem de e, onları böyle yad etmek istiyoruz. Maalesef tabii Melike Hanım'ı kaybettik. E, sayıları azalıyor o dönem sanatçılarının. E, ama çok güzel bir sergi oldu. Onun bütün hayatı boyunca e, işte Danimarka yıllarından, ondan sonra eşinin e, mesleği nedeniyle dolaştığı bütün ülkelerde biriktirdiklerini Türkiye'de sonuca erdirip hani e, güzel eserlere dönüştürmesi bizim için çok güzel e, bir serginin e, meydana gelmesine neden olmuş. Burada bugün ana tema Onun doğaya olan tutkusu, kendisi bir desen sanatçısı ama oradan işte desenler çizerek Danimarka'da sonra da seramik sanatına gönül verip ondan sonra da doğayı, Türkiye'nin de güzel doğasını, denizini, işte deniz kabuklarını, kestanelerini, güzel kıvrımlı kıyılarımızı çok güzel bence yansıtmış ve bizimle buluşturmuş. Gerçekten o ilişkiyi, o doğa sevgisini görebiliyorsunuz. E, sürdürülebilir bir dünya diyoruz, İyi, iyi bak dünyana diyoruz. E, Melike Hanım kesinlikle dünyasına iyi bakmış bir sanatçı. O yüzden kendimizle çok özdeşleştirdik ve e, onun bu o, duygu dünyasını, e, detaycılığını e, hakikaten ilmek ilmek dokumuş. E, görmek bizi çok mutlu etti. Kale e, Seramik e, Tasarım Sanat Merkezi'nin e, böyle bir sergiye ev sahipliği yapıyor olması Erimtan'la birlikte bu serginin meydana gelmesine katkı vermesi bizim için e, büyük bir e, mutluluk. İnşallah bizden sonra da e, Ekim'e kadar sergi burada kalacak. E, gelenler, e, gezenler e, bizimle aynı duyguları paylaşır diye ümit ediyorum. Çok teşekkür ediyorum sizlere de bizimle birlikte olduğunuz ve izlediğiniz için.
Erimtan Arkeoloji ve Sanat Müzesi, Galeri Nev, Kale Tasarım ve Sanat Merkezi ve Kale Grubu'nun işbirliğiyle hazırlanan bir sergideyiz. Ee, Melike Abasıyanık Kurtiç Bir Denizkestanesinin Anıları, ee, Deniz Artun küratörlüğünde hazırlandı. on dokuz Nisan bir Eylül tarihleri arasında Ankara'da, Ankara Kalesi'nde, Erimtan Arkeoloji ve Sanat Müzesi'nde sanatseverlerle bir araya geliyor. Bu bir retrospektif sergi. Hem seramik sanatçısı, hem fotoğraf sanatçısı, hem farklı disiplinleri bir araya getiren bir sanatçı Melike Abasıyanık Kurtiç. Onun eserlerinden çok farklı bir seçki sunuluyor sergide. Deniz Artun'un özellikle Candeğer Furtun'un önerisiyle hazırladığı bir sergi bu. Bize altı ay önce Deniz Artun geldiğinde böyle bir sanatçının arşivine ulaştığını ve mutlaka Erimtan Müzesi'nde yapmak istediklerini Candeğer Hanım'ın da önerisiyle bize iletti. Biz de tabii ki seve seve kabul ettik. Böylesi kıymetli bir sanatçıya böyle bir retrospektif sergide ev sahipliği yapmak bizim için çok büyük mutluluk verici bir olay. Bu serginin yanı sıra sergi süresince başka etkinliklerimiz de olacak tabii ki. Söyleşiler olacak, atölyeler, çocuk atölyeleri, belki konserler.
Bu uzun bir süreç, on dokuz Nisan'dan bir Eylül'e kadar sürecek. Kale grubunun destekleri inanılmaz. Biz böylesi kapsamlı bir sergiyi tabii ki bir müze olarak destekçimiz olmadan yapmamız mümkün değil. Sayın Zeynep Bodur Okyay ve ekibi bizimle çok ilgilendiler sağ olsunlar ilk günden beri. Teklifimizle çok sıcak karşıladılar. Heyecanımızı paylaştılar. Şimdi de hep birlikte bu güzel sergiyi paylaşıyoruz.
Atölyesini büyük ölçüde korumuş bir sanatçı olduğu için ve aile de aynı özeni gösterdiği için vefatından sonra bize bir yani bir sergi değil de bir evren veriyor. Bütün şey, bütün ipuçları, bir sanatçının bir eseri nasıl geliştirdiğine dair bütün detaylar bu evrenin içinde. Bunun içinde kaybolmanın hani yalnızca gençler için değil bütün izleyiciler için heyecanlı olabileceğini e, diliyorum, ümit ediyorum. E, fakat bu e, evrenin e, Melike söz konusu olduğunda bence bir başka derinliği var. E, zannediyorum hiç e, bu kadar eserlerinin birbirini doğurduğu bir sanatçıyla tanışmamıştım. Yani böyle sanki birkaç grup var gibi sergide biz de öyle sergiledik ve bugün basın mensubu arkadaşlarımızla konuşurken de hep dönemlerden söz edildi. Bunlar bir takım dönemlere mi tekabül ediyor diye. Hem evet hem hayır. Yani serginin iyi kurarken en çok özendiğimiz şey aslında bu grup grup ya da dönem dönem gibi gördüğümüz işlerin birbiriyle ne kadar ilişkili olduğu ve Melike'nin dünyasında devamlı devamlı birbirlerini doğurdukları. Yani bir deniz kestanesinden bir seramiğe, bir seramikten bir gün batımına, bir gün batımından işte ne bileyim bir e, e, yosun e, enstalasyonuna her şey daima birbirini doğuruyor ve bu doğumlar hep böyle e, işte bir pulun dörtte biri küçüklüğünde bir eskizle başlıyor, büyüyor, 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 büyüyor. Dolayısıyla evet bir sergideyiz ama aynı zamanda bir doğa bilimcinin laboratuvarındayız. Aynı zamanda bir şairin işte en mahrem alanındayız. Umarım bu şekilde de algılanıyordur. Böyle kurmaya çalıştık ama umarım sizin için de aynen bu şekilde okunuyordur. Bize burada bütün bu özgürlükleri tanıyan herkese çok çok teşekkür ederim. Aynı zamanda tabii ki E, Kale grubunun desteğiyle e, istediğimiz gibi malzemelerimizi kullanabilmek, hayal ettiğimiz gibi bir sergi gerçekleştirebilmek ve ümit ediyorum sanat tarihi açısından en önemlisi hayal ettiğimiz gibi bir kitapta bütün bunları yakın zamanda toplayabilmek çok çok değerli, eşsiz. Çok teşekkür ediyorum herkese.
Türkiye'de kalırsam kendimi tekrar edebilirdim. Kendimi dışarı atmam gerekiyordu. Danimarka'da bir yarışma sonucunda bir atölyede ufak bir iş bularak Danimarka'ya gittim. Royal Porselen'de çalışmaya başladım. Benim için dönüm noktasıdır. Çünkü ben orada seramiğin en ince noktalarını öğrendim. Doğaya baktığım zaman birçok küre formu görürüm. Kendimi bir kürenin içinde hissediyorum. Çeşme'de tatildeyken gene yürüyüş yapıyorum. Denizin hemen kenarında bir taş ve yanında bir siyah küre gördüm. Beni çeken şey deniz kestanesiydi. Fakat dışarı çıkarttığım zaman dikenlerin olağanüstü hareketi, dikenleri dökülmüş olanların yüzeyinde ise müthiş bir matematiksel güzellik vardı. Kendimi tutamadım ve çizimlere başladım. Ankara Hitit Müzesi'nde gördüğüm çömleklerin bende uyandırdığı hayranlığı bugün de içimde taşırım. Öyle ki sayısız usta ve kuşakların sinir ve damarlarında yüzyıllarca akmış bir duyarlılıktı. Ben de bundan biraz olsun nasibimi alabilmişsem kendimi mutlu sayarım.